Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine birinci dereceden denklemlerin 3. testiyle devam ediyoruz. 60 santim uzunluğundaki ipe birinci düğümden 3 tane, ikinci düğümden 4 tane atıldığında ip 31 santim kısalıyor. Hemen şuraya kadar notumuzu alalım. Birinci düğümden 3 tane atılacak arkadaşlar. Bakın problemlerde de bunu çok kullanacağız. Cümle cümle okuyacağız, tamam mı? İkinci düğümden de 4 tane atılacak. Ve gerekli yerleri not alacağız. Tamam. İp 31 santim kısalıyormuş arkadaşlar. Her düğümde bakın birinci düğümde her düğüm attığımda A santim kısalırsa, tamam mı? O zaman 3 düğüm attığım zaman ne kadar kısalacak? 3A kadar kısalacak. İkinci düğümde de her düğüm B santim kısalırsa 4 tane atarsam 4B tane ne olacak arkadaşlar? Kısalacak. Bak burası ne oldu? Kısaldı. Değil mi? Toplam bak ne kadar kısalmış? 31 santim. Bak kısalmaya kısalma denk getiriyorum. Tamam mı? Evet. Şimdi şu alt kısmı silelim. Devam edelim. Devam ediyorum. Birinci düğümden 6 tane. Birinci düğümden 6 tane atarsam 6A ne olacak? Kısalacak. İkinci düğümden de 2 tane atarsam 2B kısalacak. Bakın burası yine kısalan parça değil mi? Eşittir ne kadar kısalmış? 32. Bak yine kısalana kısalan denk getirdim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapalım? Burada A ve B'yi bulacağız. Değil mi? Şimdi her iki düğümden de üçer tane atılırsa diyor. Üçer tane attığım zaman 3A artı 3B ne olacak arkadaşlar? Kısalacak. Evet. Atılırsa ipin boyu ne kadar olur diyor. Şimdi arkadaşlar bizim ipimizin boyu 60 değil miydi? Evet. 60'tan ben 3A artı 3B kısaldığı zaman geri kalan parçayı istiyor arkadaşlar benden. Değil mi? Demek ki benim bu ifadeyi bulmam lazım. Haliyle A ve B'yi bulmam lazım. A ve B'yi bu iki denklemden bulabiliriz. Alt tarafı eksi 2 ile çarpacak olursam taraf tarafa toplayayım. Eksi 9A eşittir eksi 64 artı 31. Eksi 9A eşittir eksi 33. Eksiler gitti. 3A eşittir 11 oldu arkadaşlar. 3A yerine burada 11 yazarsam 4B eşittir 20 olacak. B değeri de buradan 5 olacak arkadaşlar. Şurada 3A yerine 11, B yerine 5, hatta haliyle 3B'de ne olacak? 15 olacak arkadaşlar. Değil mi? 60 eksi 11 artı 15, yani 60 eksi 26'dan 34 ne olacak arkadaşlar? Santim kalmış olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence fena soru değil ya. Bunu bir yıldız atalım bence. Evet ve hemen geçelim ikinci sorumuza. Tabloda aylık sabit giriş ücretlerini ödeyerek abone olan araçlara katıldıkları her saat için indirimli fiyat uygulayan X ve Y otoparklarının bilgileri verilmiştir. Otoparklardan herhangi birinde 5 ay boyunca kalacak olan bir araç tam sayı olarak kaç saat kalırsa her iki otoparka da ödeyeceği ücret aynı olur diye soruyor.
Bakın X otoparkı için konuşalım biz önce. X otoparkı için ne yapacağım? Aylık sabit giriş ücreti 30 TL'ymiş. Ben 5 ay boyunca kalacaksam arkadaşlar ne olacak? 5 çarpı 30'dan 150 TL bayılacağım. Değil mi? Artı tabi bir de saat ücretine de neymiş arkadaşlar? 2 üzeri eksi 1. Yani bu nedir? 1 bölü 2 TL'dir. Peki kaç saat kalırsa diyor ya. T saat kalırsa 150'nin üstüne bir de saat başı arkadaşlar 1 bölü 2 T, 1 bölü 2 TL ödeyecek. Bir de T saat kalırsa 1 bölü 2 çarpı T ödeyecek. Peki Y otoparkı için konuşacak olursak bu da sabit aylık ne kadar da 32 idi. 5 ay kaldığı zaman ne olacak arkadaşlar? 160 TL olacak. Bu da arkadaşlar ne olacak? 1 saat ücreti 1 bölü 4 TL olmuş olacak. T saat kalsın dedik. O zaman ne olacak? 1 bölü 4 çarpı T olmuş olacak. Bunların ödedikleri ücret aynı olacaksa benim bunları birbirine ne yapmam lazım? Eşitlemem lazım arkadaşlar. Hemen şöyle 1 bölü artı 6 1, 160 artı 1 bölü 4 çarpı T idi. Değil mi? Evet. Buradan 1 bölü 2T eksi 1 bölü 4T eşittir. Ne olacak? 10 mu olacak? Tamam. Buradan payda eşitlediğim zaman T bölü 4 eşittir 10 gelmiş oldu. T değerimiz de 40. T'yi de zaten saat demiştik değil mi arkadaşlar? Bizden de kaç saat kalırsa diyordu ya. 40 saat kalırsa demek ki iki otoparka ödeyeceği ücret aynı olur. Tamam. Gelelim 3. soruya. Denkleminin kökü, bu denklemin de kökü olduğuna göre a değeri kaçtır diyor. Denkleminin kökü derken arkadaşlar x'ten kastediyor değil mi? Sen x'i diyor burada bul. Tamam mı? X'e bul. Burada da yerine yaz diyor. Niye? Bu denklemin köküymüş aynı zamanda. İkisinin de kökü yani. Tamam. O zaman ilk denklemden x'i bulalım. Bakın şöyle dağıtma işlemini uygulayacak olursam benzer şekilde burada da 12x kare artı 30x eksi 2x artı eksi 5 değil mi? Tamam. Eşittir. 12x kare eksi 4x artı 9x eksi 3 oldu. 12x kareler birbirini götürdü. Buradan 28x eksi 5 eşittir. Şurası da 5x eksi 3 oldu. Evet. Buradan da arkadaşlar değil mi? 23x eşittir 2, x eşittir 2 bölü 23 ifadesi gelmiş oldu. Bu 2 bölü 23 ifadesini ne yapacağım? Burada da yerine yazacağım. Yazalım. A artı 1 çarpı 2 bölü 23 eşittir. Ne olacak? Eksi 3'ü de sağ tarafa atarsam 4 olacak. Sadeleştirmeleri yapalım. Burada 2 gelecek. A artı 1 eşittir 46'dan A değerimiz de 45 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim hemen 4'e. 4'e. Rengimizi de değiştirelim.
Bakalım. Fatih bir kitaptan yukarıdaki soruyu çözmeye çalışmış fakat baskı hatası sebebiyle eşitliğin sağ tarafına çıkmadığını fark etmiştir. Tamam, şurası çıkmamış. Bu sorunun doğru cevabı C şıkkı olduğuna göre cevabı da C'ymiş. Tamam mı? Ne diyor soruda? Denklemin çözüm kümesi, yani x'ten bahsediyor. Çözüm kümesi neymiş? Aslında 3'müş. Yani o zaman x 3'müş burada. X yerine 3 yazdığım zaman eşitliğin sağ tarafı yani soru işareti de eşit olacak değil mi? Yani o olmuş olacak. Bakın x yerine 3 yazacak olursam burada ne oluyor? 3 çarpı 3 artı 1 bölü 2 artı 3 eksi 1 eşittir soru işaretiydi. Buradan 10 bölü 2 5. 5 artı 2'den 7. 7 gelmiş oluyor. Yani soru işareti aslında neymiş arkadaşlar? 7'ymiş. Tamam. Eşitliğin sağındaki soru işaretinin yerinde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Soru işareti 7 olacak zaten. Onu bulduk biz. Değil mi? Hangisi olabilir diye soruyor. Şıklardan deneyeceğiz. Haliyle x yerine ben 3 yazacağım. X 3'tü çünkü. Bakın x gördüğüm yere A şıkkında 3 yazarsam 3 artı 1 4. 4 bölü 3 gelmiş oluyor A şıkkı. Ben ne arıyorum? 7 arıyorum. 3 yazarsam 3 kere 2 6. 6 eksi 3 3 geliyor. Bu da değil arkadaşlar. C'ye bakalım. 3 kere 4 12. 12 eksi 5 7. Ben de zaten 7 arıyordum değil mi? Bakın C şıkkı oluyor. Diğerlerine de bakalım. 3 kere 3 9. 2 daha 11. Bakın bu da olmadı. 3 kere 5 15. 15 eksi 1'den 14 geldi. Bakın bu da olmadı. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 5'e. Dikdörtgen şeklindeki türdeş matematik, fizik ve geometri kitapları bir masa üzerine şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi konulmuştur diye soruyor. Tamam, söylemiş daha doğrusu. Buna göre şekil 1 ve şekil 2'de belirtilen uzunluklar sırasıyla 20 santim ve 30 santim ise x ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada matematiğin boyuna ne diyelim biz? M diyelim. Fiziğin boyuna da F diyelim. Geometrinin boyuna da G diyelim arkadaşlar. Buradan o zaman matematik artı F, fizik eşittir. Ne olacak? Geometrinin üstüne 20 koyduğum zaman eşitlik olacak. Evet. Şimdi ikinciye bakalım. İkincisinde de arkadaşlar şekil 2'de de fizik artı matematik artı geometri üçü ne kadarmış? 30 santim yapıyormuş. Değil mi? Ben burada M artı F'nin, bakın M artı F'nin G artı 20'ye eşit olduğunu bilmiyor muyum? Evet. Burada G artı 20 yazacak olursam artı G eşittir 30. 2G buradan 10. G değeri de ne olacak arkadaşlar? 5'miş. Demek ki geometrinin boyu 5'miş. Geometri yerine bakın şurada 5 yazarsam 20 artı 5'ten 25 olacak. Ne? Matematik artı fizik de 25 olacak. İşimize yararsa kullanırız buradan. Tamam.
Şimdi bakın üçüncü şekildeki duruma göre x'i soruyor arkadaşlar. Matematikte fiziğin boyu yok mu? Evet. Matematikte fiziğin boyunu zaten 25 olarak bulduk. 25 eşittir. Bakın geometri kitabına 3 tane geometri kitabına x ekleyeceğiz. 3 geometri kitabını zaten 5 olarak buldum. 3 tane üst üste konulduysa ne olacak? 15. X eklediğim zaman bakın bunların boyları ne oluyor arkadaşlar? Eşit olmuş oluyor. Ne? Fizikle matematiğin boyuna eşit olmuş oluyor. 25'e yani. X değerimize buradan ne gelecek? 10 gelmiş olacak. Bizden de x'i istiyordu zaten. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 6'ya. A sıfırdan farklı olmak üzere diyor. Denklemi de A'nın hangi değeri için B sayısı bulunamaz diye soruyor. Hemen ne yapacağız? Burada sadeleşenler falan yok. İçler dışlar çarpımı yapalım. Yaptığımız zaman 20A eksi 12B eşittir 3AB artı 2A. Hemen arkadaşlar 2A'yı sol tarafa atalım. 18A. Öbür tarafa attığımız zaman da 12B'yi 12B artı 3A B ifadesi gelmiş oluyor. A'nın hangi değeri için B bulunamaz diyor ya. Düz mantık olarak şöyle düşünebiliriz. B'nin bulunmaması için B'nin olmaması lazım. B olmadığı zaman B'yi de bulamamış olurum değil mi haliyle? O zaman arkadaşlar bakın ben şurada bakın A'ya hangi değeri verirsem acaba A'ya bakın ben burada eksi 4 demiş olsam, bak A'ya eksi 4 demiş olsam 18A eşittir 12B eksi 12B oluyor. 12B'ler bak birbirini götürüyor ya, haliyle B ortada kalmamış oluyor. B ortada kalmayınca ben B'yi de bulamamış olurum. Bakın pratik olarak A'nın burada eksi 4 olduğunu görebiliriz. Tamam mı? Yani hatta bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Ama buradan göremediniz diyelim. Ben normal şekilde devam edeceğim. Göremediyseniz. Buradan 12B'yi yalnız bırakayım. Bunu bu tarafa atayım. 18A eksi 12B eşittir 3AB'yi atacaktık değil mi? Evet. 3AB eşittir 12B. Hepsi şimdi 3'e bölünüyor her taraf. Bir 3 ile sadeleştirelim. 6A eksi AB eşittir 4B olmuş oldu. Değil mi? Evet. Hatta aslında bunu şöyle yapsak daha da doğru olacak. 6A eşittir AB artı 4B ya. Burada B ortak parantezine alırsam bunu A artı 4 gelmiş olacak. B'yi yalnız bırakırsam şimdi 6A bölü A artı 4 eşittir B. Bakın ben şimdi A'ya burada eksi 4 verebilir miyim? Veremem. Niye? Payda 0 olur. Payda 0 olursa zaten B değerini de otomatikmen hesaplayamam. Yani burada A artı 4 eşit 0. A eşittir eksi 4 değeri için B'yi ben hesaplayamam. Böyle de düşünebilirsiniz. Ama ilk durumdan görmek daha kolaydır. Tamam.
Geldik 7'ye. Olduğuna göre A değeri kaçtır diye soruyor. Hemen paydaları aynı olanlara bakıyorum arkadaşlar. Bakın şunlar aynı. Hatta şu aynı ama eksiyle çarpılmış. Ben şu eksiyi önüne atsam, şuraya da A eksi B olarak yazsam olur. Değil mi? Şimdi taraf tarafa toplayacak olursam ben, niye taraf tarafa topluyorum? Çünkü taraf tarafa topladığım zaman bakın payla payda aynı olmuş oluyor ya. Bunları birbirine böldüğüm zaman 1 olacak. Artı 2 bölü A ile eksi 1 bölü A'yı toplarsam da 1 bölü A olacak. 1 bölü 3 ile 1 bölü 2'yi toplarsam da 5 bölü 6 olmuş olacak. Bakın burası 1 oldu. Yani 1 bölü A. Bu 1'i de karşı tarafa atarsam şöyle eksi 1 olarak geçti. Eksi 1 bölü 6 olmuş oldu. A değeri de buradan arkadaşlar ne olacak? Eksi 6 olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Geldik 8'e. Kibritin bakın boyu 6x eksi 8 olarak verilmiştir. AB uzunluğu 17. Neresi AB? 17. Hemen notlarımızı alalım. CD 2x eksi 1. Bakın o da burası. Tamam. Rengimizi de değiştirelim şöyle. Şekil 1'de birer adet kibrit kutusu ile kibrit çöpü verilmiştir. Tamam. Kibrit çöpü yardımıyla şekil 1'deki kibritin iç kısmındaki kutunun sarı renkli yüzeyi, tamam. Kibrit çöpü zemine paralel olacak şekilde kibrit çöpü değil mi? Zemine paralel olacak şekilde bir miktar itildiğinde şekil 2'deki görüntü elde edilmiştir diyor arkadaşlar. İttiğim zaman bakın ben burada ne oluyor? Şurası açılıyor. Bu kadar açılıyor. Yani ne kadar açılmış? 17 santim açılmış arkadaşlar. Tamam. Şimdi peki ne istiyor bizden? Onu okuyalım. X kaçtır diye soruyor. Şimdi kibrit çöpünün boyu 6x eksi 8 değil miydi? Evet. Şimdi bakın burada ne kadarlık bir kısım var? 2x eksi 1. 6x eksi 8 olması için bakın kibrit çöpünü uzatıyorum şöyle. Tamam. Şuradan şuraya kadar 6x eksi 8 olması lazım. Haliyle 2x eksi 1'i buradaysa, bak toplamda ben 6x eksi 8 yapmaya çalışıyorum. 2x buradaysa buraya 4x daha olması lazım. Eklemem lazım. Eksi 1'i burada var. Eksi 8 olacaksa eksi 7 daha eklemem lazım buraya. Değil mi? Tamam. Peki arkadaşlar. Şuradaki 4x eksi 7 değeri buradaki 17 değerine eşit olur mu? Olur. Bakın şöyle açıklayayım. Mesela bu kibrit çöpümüzün boyu ne olsaydı arkadaşlar? 5 santim olsaydı. Tamam. Şöyle kibrit çöpümüz bir kısmı da bakın şurası 2 santim ileri itilseydi mesela. Ben şimdi 2 santim ileri iteceğim ya. Burası 2 olacak. Geriye 3 santim kalmış olacak. Değil mi? Peki ben burada şu kadar ittim ya. Ben bu kadar ittiysem, yani 2 santimlik ittiysem buradan da 2 santimlik parça çıkmayacak mı arkadaşlar? Evet, bakın buradaki parçayla şu içerideki parça birbirine aslında eşit olmuş oluyor. Değil mi? Haliyle bakın buradaki 4x eksi 7 ile 17'nin birbirine eşit olması lazım.
4x eksi 7 ile 17 birbirine eşit olacak. 4x buradan 24. X değerimiz de buradan 6 olarak gelmiş olur. Bakın doğru cevabımız A şıkkı. Buna da bir yıldız atabiliriz. Tamam. Yani çok zor bir soru değil ama bence güzel düşünülmüş. Evet. Geldik 9'a. 9'a. Okuyalım hemen. AB çap demiş. Evet. Tamam. Şurası. AK uzunluğu x artı 6. Neresi orası? Şurası. X artı 6. BL uzunluğu 2x eksi 8 yazdık. Özdeş 1 ve 2 numaralı cisimler hareketli makarada bir ipin iki ucuna asılmıştır diyor. Tamam. Şekildeki gibi bir kişi tarafından tutulan 1 numaralı cisim bırakıldığında ne oluyormuş arkadaşlar? 2 numaralı cisim 5 birim yukarı çıkarak sistem dengede kalıyormuş. Ha, eşitlenecek yani, dengede kaldı dedi. Bu 5 birim yukarı çıkacak. 5 birim yukarı çıkacaksa arkadaşlar, o zaman haliyle bu kısalmış olmuyor mu? Oluyor. Ne kadar kısalmış oluyor? 5 birim kısalmış oluyor. 5 birim kısaldığı zaman artık bu ne olacak arkadaşlar? 2x eksi 13 olacak değil mi? 5 çıkardım yani bundan. O zaman bu 5 azaldıysa bakın bu BL uzunluğu. O zaman haliyle burası da 5 artmayacak mı? Bakın burası da 5 artacak değil mi? Artı 5 diyelim. Böyle olduğu zaman bunların ikisi ne olacak? Aynı hizaya gelecek. Bu biraz daha aşağı inmiş olacak. Bu biraz daha yukarı çıkmış olacak ve bunların hizaları aynı olmuş olacak arkadaşlar. Yani tam şöyle olmuş olacak. İkisinin hizası aynı olmuş olacak. Tamam. O zaman bakın aynı hizada olacaksa bunlar birbirine eşit olacak. Yani sol tarafta x artı 11 var. Sağ tarafta da 2x eksi 13 oldu değil mi? Yeni durum. Buradan da x eşittir. Ne oldu? 24 mü oldu? Bizden ne istiyordu? X istiyordu. Bakın doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 10. ve son soruya. 10. ve son soruya. Okuyalım. Çokgen kuralı. En kenarlı çokgen içindeki ifadeyi kenar sayısı ile çarpar ve ortak kenarları bulunan çokgenlerin sonuçları ile birlikte toplar. Bakalım hemen örneğe. Bakın neydi? İçindeki sayı 4. Kaçgen bu? Beşgen. O zaman 5 ile 4'ü çarpmış. Anlaştık. 3 bakın içindeki sayı neydi? 2. Kaç kenarlıydı bu? 3. 3 ile de çarpmış. Burada bakın içindeki sayı 7. 4 kenarlı olduğu için 7 ile 4'ü çarpmış. En son hepsini birbiriyle toplamış. Olayı anladık. O zaman bakın buradaki 6'yı ben ne yapacağım? 4 ile çarpacağım. Niye? Bu kare olduğu için. Tamam. Artı. Şimdi ben x artı 1'i ne yapacağım arkadaşlar? 3 ile çarpacağım. Niye? Kenar sayısı 3.
Tabi bununla şu, şu, şu hepsi aynı değil mi? Evet. O zaman ben bunu 4 ile de çarptığım zaman hepsinin toplamını bulmuş olurum. Tamam. Bununla eşitmiş arkadaşlar şu sağ taraf. Bakın bu 5. Bu kaçgen? Altıgen. Artı bunlardan bir tanesini hesaplayın. Bu x eksi 1 çarpı 4 değil mi? Evet. Kenar sayısı 4 çünkü onun. Bundan toplamda 2, 3, 4, 5, 6 tane yok mu? Evet. Kenar sayısı zaten 6 ya, 6 tane gelecek. O zaman bunu da ben 6 ile çarpayım arkadaşlar. Tamam. Buradan 24 artı 12 çarpı x artı 1 diyelim eşittir. 30 artı 24 çarpı x eksi 1 diyelim arkadaşlar. Buradan 6 ile her tarafı sadeleştirelim. 6 ile sadeleştirirsem 4, 6 ile sadeleştirdim 2. Burası 5, 6 ile sadeleştirdim 4 gelmiş oldu. Tamam. O zaman 4 artı 2x artı 2 eşittir 5 artı 4x eksi 4 geldi. Tamam. Buradan arkadaşlar 2x artı 6 eşittir 4x artı 1. Buradan da 2x eşittir 5 geldi. X değerimiz de 5 bölü 2 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.